Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynuyoruz. <coughs> Arkadaşlar hızlıca başlattım. Şimdi hızlıca yapalım. <coughs> Şimdi arkadaşlar, bunda bütün toplar nasıl alınır onu da söyleyeceğim şimdi bu videoda. Arkadaşlar bu bütün bölümleri altın yıldızla geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Altın yıldızla geçerseniz size veriyor zaten.
Tatilde biraz özel hissetmek istiyorum.
Arkadaşlar şunu arkadaşlar bakın, bütün bölümleri hepsini altın yıldızla geçmeniz gerekiyor. Hızlıca arkadaşlar kamera, arkadaşlar ben artık Skibidi Toilet şeyi mi yapsam onu da bilmiyorum ama neyse yapmayayım. Şimdi arkadaşlar ben Skibidi Toilet 47'yi bekliyorum. Niye gelmiyor onu da bilmiyorum. Arkadaşlar sanki ağır çekimde öyle yavaş hareket ediyor. Hızlıca arkadaşlar şöyle bir yapalım, bir checkpoint. Bizim Red Ball'ımızda hep gülür checkpoint aldığımızda. Şimdi arkadaşlar şöyle atlattım. Şunu bir geçsem. Atla geç. Şimdi arkadaşlar ben hızlıca bir şunu da yapayım. Arkadaşlar bu donmasa çok iyi olacak ama donuyor. Durun arkadaşlar. Heh, şimdi donuyor. Ay, bir can gitti. Şimdi arkadaşlar şimdi ben Backrooms level room falan yaptım. Backrooms'u yaptım. Onun devamı gelebilir mi onu da bilmiyorum. Gelirse ben yapabilirim arkadaşlar. Gelirse bu video, o Backrooms videosunun devamını da atabilirim arkadaşlar. Part 2'li yani. Part 31 yapmam ben. Şimdi arkadaşlar kim arıyor? Durun arkadaşlar, bir durun. Hızlıca bir durun. Arkadaşlar bakın şimdi hızlıca geçeyim burayı da. Şimdi arkadaşlar şimdi seni de atlattım. Arkadaşlar ben İngilizcenin yarısını biliyorum. What is your name? İsmin nedir demek. Arkadaşlar broken de ne demek biliyor musunuz? Broken. Broken diye mi okunuyor? Broken diyorum ben. Arkadaşlar broken aynı demek işte. Hızlıca şurayı bir atlatalım biz. Şimdi arkadaşlar şuradan geldim, onu alamayacağım. Çünkü bunu atmamız gerek orada. Şu erkenden de şu yıldızı aldım. Hızlıca koş bakayım. Tamam, ben bunun üstüne çıkıp atlayacağım bakayım. Şimdi yes, çok güzel.
No. Yes, evet. No, hayır demek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bir çok güzel videolar atacağım arkadaşlar. Artık sesli kaydetmeden falan atabilirim arkadaşlar. Şunu çukura atalım bir. Şimdi arkadaşlar bir başarım alacağız sanki. Almadık. Çünkü onu en baştan ben yapmıştım o başarımı. Sizler için yeniden başlattım. En başta oynuyorum. Şimdi arkadaşlar hızlıca buradan, hayır hayır. Oy, az daha onu almayacaktım ya. Aa, onu almamış. Aya. Şimdi arkadaşlar checkpoint'imiz vardı. Arkadaşlar zaten canlarım bitince ben yapamam. Hatta o iyi geçtim. Ben burayı geçemiyorum yoksa. Atla lan burada. Tamam. Hayır. Ay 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 ay. Arkadaşlar bir canım var. Hızlıca bunu bitirebilirsem. Hızlıca koş. Yeah. Hayır, bir tane yıldız aldım. Ah, şimdi bu çıktı. Gel bakalım, gel gel. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl alacağımızı biliyoruz mu? Hızlıca şuradan atlayacağız. Şöyle bir yukarı çıksın. Bunu atlayıp alacağız arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şimdi ben birazcık şey yapacağım. Hızlıca yapayım arkadaşlar bunu. Şuraya basınca kendisi dönüyor arkadaşlar. Bakın. Buraya gidince kendisi dönüyor. Ben basmadım birazcık. Ama birazcık bastım, sonra basmadım. Arkadaşlar bunu böyle itekledim. Hızlıca böyle yapayım. Şimdi bu bölüm bitsin arkadaşlar. Videoyu çekmeyeceğim sonra. Bitti şimdi. Başarının kilidini açtım. Serilmiş. Şimdi arkadaşlar hızlıca bunu da yapayım. Arkadaşlar Hamza Gezmelerde ve oyunlarda abone olmayı unutmayın. Adını yanlışlıkla Hamza Gezmelerde yazmışım. Onu da abone olmayı unutmayın. Hamza Gezmelerde ve oyunlarda arkadaşlar. Bunu bir aşağıya geleyim. 6 dakika olsun, sonra videoyu kapatacağım.